Güneş ova üzerinde parlıyor. Simba canlı yelesiyle uyanıyor. Esniyor ve silkeleniyor. Yeni gün, yeni eğlence. Haydi uyanın. <laughs> Gölete koşuyor, büyük sürpriz. Su kuyusu kuru ve soğuk. Kurbağa yok, sıçrama yok, dalga yok. Su nereye gitti diye soruyor. Kükre kükre keşfe çıkıyoruz. Su kayıp, onu geri getireceğiz. Cesur kalp, güçlü ekip, Simba bulacak seninle birlikte. Zuzu zebra ve Tiko maymun sak zıplıyor ve sallanıyor, meraklı ve enerjik. Nehir kurumuş diye bağırıyorlar. Sana ihtiyacımız var. Zekisin ve hızlısın. Simba sakin ve kararlı bir şekilde başını sallıyor. Hadi çözelim, hazırlanın. Adım adım izleri takip ederek bir zamanlar suyun aktığı yere hıt vızıldayan arılar ve uzun ağaçların arasından derenin izini bulacağız. Bekle ve gör Selipüt. Dikkatle dik bir tepeye tırmanıyorlar. Sonra havada hafif bir su sesi duyuyorlar. Dere o kayaların arkasında sıkışmış. Simba kükürüyor. Hadi taşları kaldıralım. Tırnaklar, patiler ve akıllı planlarla taşları birlikte itiyorlar. Taşlar kayıyor, su fışkırıyor. Toprak sevinç çığlıklarıyla doluyor. Kurbağalar geri geliyor, kuşlar şarkı söylüyor. Simba gökyüzü altında gururla duruyor. Kükre kükre Simba yolu gösterdi. Güçlü ve nazik günü kurtardı. Arkadaşlar birleşip cesaret büyüdüğünde iyi yürekler suyu tekrar akıtır de. Simba, Simba parıldayan dereye bakıyor. Simba, doğa parlak bir rüya gibi canlanıyor. Göz kırpıyor ve gülüyor. Dünyayı koruyun, suyu temiz tutun. Simba.